Selamun aleyküm değerli arkadaşlarımız. Şimdi piyasada dolaşan bir bilgi kirliliği var. Acaba iblis daha önce de melek miydi, değil miydi şeklinde. Şimdi bu soruya çok güzel bir şekilde Kur'an-ı Kerim'den deliller buldum. Ayetler buldum. Yani acaba daha önceden iblis melek miydi, değil miydi? Şimdi bunu Kur'an-ı Kerim'in ayetlerini okuyarak anlamaya çalışalım. Şimdi burası Araf suresinin, şurayı göstereyim. Araf suresinin 175. ayetidir. Önce bu ayeti okuyacağız. Buradan bir sonuç çıkaracağız. Sonra Bakara suresi 34. ayete gideceğiz. Sonra da Kehf suresi 50. ayete gideceğiz. Oradaki ayetlerde inceleyerek acaba iblis melek miydi, değil miydi kararımızı vereceğiz. İnşallah doğru bir sonuca ulaşırız. Bu konuda bu yaptığım araştırmayı sizlerin nazarlarına da sunuyorum. Bu konuda güzel bilgisi olan varsa ya da benim anlattıklarım ya da şimdi anlatacaklarımı dinledikten sonra işte şurası yanlıştır, şu anlattığın ayete terstir falan gibi bilgilerinizi de yorumlar bölümünde söyleyebilirsiniz değerli arkadaşlarımız. Önemli olan doğru bilgilere ulaşmaktır. Kur'an-ı Kerim'i yaptığımız araştırmanın zaten amacı da hedefi de budur. Evet, şimdi okuyalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Araf suresinin 175. ayeti. Vetlu aleyhim, onlara tilavet et. Yani onlara oku manasında. Nebe ellezi, o kimsenin haberini. Ateynahu ayatina, bizim ayetlerimizi ona verdiğimiz kimsenin haberini onlara tilavet et, oku. Fe enseleha minhe, onlardan sıyrıldı. Onlardan, yani o ayetlerden sıyrıldı. Yani o ayetleri, ona verilen o ayetleri yerine getirmedi. Yani bu mesela bir Resul olarak düşünelim. Allah işte insanlardan bir Resul seçiyor. Ne yapıyor? Ona vahyini veriyor, ayetlerini veriyor. Oysa ne yapıyor? Kabullenmiyor. Onlardan sıyrıldı. Yani böyle bir durumu Allah anlatıyor. Hatta bunu sonrasından kelbe, köpeğe de benzetme durumlar var. Oralara geçmeyeceğim. Bizim konumuzun dışına çıkıyor orası.
Fe enseleha minhe, ondan yani o ayetlerden yüz çevirdi, sıyrıldı. Fe etbe'ahu şeytan, ve şeytana o ittiba etti bu yüzden. Fe nedir? Sebep sonuç ilişkisi bildirir. Bu yüzden şeytana o uydu. Bu sebeple şeytana o uydu. Fekâne minel gâvîn. Fe bu yüzden de kâne minel gâvîn. Azgınlardan oldu. Bu sebepten azgınlardan oldu. Şimdi bu vatandaş, bu ellezi olan bu vatandaş şu fe sebep sonuç ilişkisi bildirdiği için bir durumdan sonra yapılan bir eylemden sonra azgınlardan olduğunu görüyoruz. Yani fe nedir burada? Bu yüzden. Bu sebeple azgınlardan oldu. Yani bu önceden azgınlardan değildi. Normal bir vatandaşıydı. Fakat bu ona verilen o ayetlerden sıyrılması akabinde şeytana ittiba edip ona uymasından dolayı, yani o yüzden, o sebeple azgınlardan oluyor. Çünkü insan şeytana yaslanırsa, şeytanı kendisine dost edinirse, ona ittiba eder, ona uyarsa ne olur? O şeytan da o kimsenin, o şahsın azgınlığını artırır. Kur'an-ı Kerim'in diğer ayetlerinde de var bu meseleler. Bak, fakat burada fekâne minel gâvîn ifadesine çok dikkat edelim. Buradaki azgınlardan olduğunun sebebi bu yüzden diyor. Bu yüzden azgınlardan oldu. Sebebi de şeytana uymasını gösteriyor. Anlatabildim mi? Yani bir olayı anlatıyor, o olaydan dolayı bu azgınlardan oluyor. Yani bir sebep söylemiş, sonuç söylemiş. Şimdi bu bilgiyi alalım. Bakara suresi 34. ayete götürelim. Ve aynı zamanda Kehf suresi 50. ayete götürelim. Oradaki iblisin durumunu anlamaya çalışalım. Bakalım aynı buradaki gibi bir sebep sonuç ilişkisi mi var? Yani iblise verilen o secde emrinden sonra bir sebebe binaen mi acaba işte kafirlerden olmuş ya da cinlerden olmuş, yoksa bir durum mu bildiriyor? Onu orada anlatmaya çalışalım. Haydi şimdi oraya gidelim. Evet, şimdi burası Bakara suresinin şöyle 34. ayetidir. Şimdi burayı okuyoruz. Ve iz kulna lil melaiketi iscudu li Adem. Ve biz demiştik melekler için, Adem için secde ediniz.
Fesecedu illa iblis. Bak dikkat ederseniz şurada bir t durağı koyulmuş. Zaten aslında bizim yanlış kararlar vermemize sebep olan bu yanlış yere koyulan duraklardan da kaynaklanmaktadır. Buradaki t durağını şimdi iskat ediyoruz. Yani görmezlikten geleceğiz. O şekilde okuduğumuz zaman da bakalım nasıl bir sonuca ulaşacağız. Fesecedu böylece secde ettiler. İlla ancak, yani bu müstesna bildirir. Ancak iblise eba ve stekbera ve kâne minel kafirin. Şimdi dikkat ederseniz şurada bir V bağlacı var. Burada da V bağlacı var. Herhangi bir yerde Fransa'nın F'si olan bir bağlaç yok. Şimdi ona göre değerlendirelim. Kafirlerden olan ve istikbar edip yani büyüklük taslayan ve eba olan yani direnen iblis müstesna. O secde edenlerden ne yapıyor? Olmuyor. İşte secde edenlerden olmaması iblisin hangi özelliğinden kaynaklanmış? Kafirlerden olması ve büyüklük taslayıp direnmesinden dolayı iblis ne yapıyor? O secde edenlerden olmuyor. Yani burada bir sebep sonuç ilişkisi anlatılmamış. İblisin o anki durumu neymiş iblis? Yani burada bir F olsaydı mesela deseydi ki ya şuraya bir F koysaydık ne olurdu? İlla iblis, iblis müstesna, eba ve stekbara, direndi ve büyüklük tasladı. Buradaki V yerine F olsaydı fe kâne minel kafirin ne olurdu? Bu yüzden kafirlerden oldu olurdu. Anlatabildim mi? Yani şuradaki V bağlacı yerine Fransa'nın F'si koyulsaydı, F olsaydı burası, F bu yüzden olurdu. Sebep bildirir ya, sebep sonuç ilişkisi. İşte büyüklük taslaması ve direnmesinden dolayı. Bu yüzden fekâne minel kafirin olsaydı kafirlerden oldu deriz. Yani direnmesi ve büyüklük taslamasından sonra bu sebepten dolayı kafirlerden oldu hükmü verilirdi. Ama böyle bir hüküm veremeyiz. Çünkü F yok burada. O yüzden var olan durum nedir? Kafirlerden olan ve büyüklük taslayan ve direnen iblis müstesna, secde edenlerden olmamış. Anlatabildim mi? Yani buradaki iblisin o anki var olan durumu anlatılmış. Herhangi bir sebep sonuç verilmemiştir. Şimdi gelelim, yani bu duruma göre burada iblis daha önceden kafirmiş. O sonuç çıkıyor. Gelelim Kehf suresinin 50. ayetine. Şimdi şurası Kehf suresi Ve 50. ayet şurasıya kadar, şurası yani okuyacağız. Buradan başlayacağız. Ve iz kulna lil melaiketüscudu li Adem. Burası da dikkat ederseniz Bakara 34'teki ile aynı ifadelerden oluşuyor. Ve iz kulna lil melaiketi, meleklere biz demiştik. Melekler için biz demiştik. Üscudu li Adem. Adem için secde ediniz. Fesecedu. Böylece secde ettiler. İlla, ancak, bak istisna bildiriyor. Ancak iblis. Şimdi iblisin buraya da bir t durağı koyulmuş. Yine bizi maalesef yanıltacak. O yüzden bu t durağını siliyorum. Üstüne çarpı koydum. Bakalım t durağını nereye koymamız lazım? İlla iblise kâne minel cinni. Bak bundan sonra bir f gelmiş. F artık sebep sonuç ilişkisi bildirecek. Şimdi buraya kadar okuyup t durağını buraya koymamız lazım. Ne oluyor? Fesecedu, böylece secde ettiler. İlla, ancak iblise kâne minel cinni. Bak cinlerden olan iblis müstesna. O anki ne yaptı? Durumu bildirdi. Cinlerden olan iblis müstesna. Yani o secde edenlerden olmamış. Ama secde etmedi diye cinlerden sayılmıyor. Çünkü burada bir f olsaydı, iblisten sonra bir f olsaydı, fe kâne minel cinni olsaydı ne olurdu? Bu yüzden fekâne minel cinni, cinlerden oldu derdik. Bu yüzden cinlerden oldu. Yani iblis secde edenlerden olmadı. Fekâne minel cinni olsaydı cinlerden, bu yüzden cinlerden oldu hükmünü verirdik. Ama böyle bir hüküm verebilir miyiz? Veremeyiz. Çünkü burada bir f ifadesi yok. Sebep sonuç ilişkisi yok. O anki iblisin durumu. İblis neymiş? Cinlerdenmiş. Yani cinlerden olan iblis müstesna, o secde edenlerden olmadı. Devam ediyor. Feseka. Bak bu yüzden çıktı. Feseka. Çıktı an emri Rabbihi. Onun Rabbinin emrinden bu yüzden çıktı. Rabbinin emrinden hangi sebeple çıkmış? Bu yüzden dediği hangi sebepmiş? Kâne minel cin olması. Yani cinlerden olması. Cinlerden olduğu için iblis Rabbinin, o Rabbinin emrinden çıkmış. Eğer meleklerden olsaydı çıkabilir miydi? Çıkamazdı. Çünkü biraz sonra göstereceğim. Araf suresinin 206. ayeti Allah'ın katındaki o meleklerin aslında büyüklük taslamayacaklarını ve Allah'a tesbih edeceklerini ve secde edeceklerini, ona itaat edeceklerini göreceğiz. Ama buradaki durumu tekrar edip anlamaya çalışalım. İlla iblis, iblis müstesna, kâne minel cinni, cinlerden olan iblis müstesna. Şimdi t durağını kaldırdığımız zaman, burada koyduğumuz zaman çok güzel şekilde çözülüyor olay. Cinlerden olan iblis müstesna, fe feseka. Bu yüzden çıktı an emri Rabbihi. Rabbinin emrinden çıktı. Yani bir sebep bildirmiş. Sebep neymiş? İblisin secde etmemesinin sebebi neymiş? Cinlerden olması. Cinlerden olduğundan dolayı secde etmemiş. Yani meleklerden olsaydı ne olurdu? Secde edenlerden olacaktı. Ama cinlerden olmadığı için bu Kehf suresinin 50. ayetine göre Rabbinin emrinden çıkması, ona itaat etmemesinin sebebi burada cinlerden olması olarak verilmiştir. Bakara suresi 34. ayette de ne olarak verilmişti? Kafirlerden olması onun bir özelliğiydi. Yani secde emri verilmezden evvel de o kafirlerden olan iblisiydi. Bilmiyorum anlatabildim mi? Şimdi buradaki cinlerden olan iblis müstesna dedi ya, fefeseka an emri rabbihi, Rabbinin emrinden bu yüzden çıktı. Yani cinlerden olmasından dolayı. Peki eğer melek olsaydı ne olurdu? O zaman meleklerin özelliklerine bir bakalım. Yani sadece bir ayet versek yeterlidir. Araf suresinin 206. ayetine gidiyoruz. Evet, burası Araf suresinin 206. ayetidir. Şimdi diyor ki İnnellezîne inde rabbike. Bak, senin Rabbinin katındaki kimseler. Şüphesiz ki senin Rabbinin katındaki kimseler kimdir onlar? Meleklerdir tabii ki. La yestekbirune an ibadetihi. Ona ibadet etmekten tekebbür yani büyüklük taslamazlar. Ama iblis ne yaptı? Büyüklük tasladı. Cinlerden olan iblis büyüklük taslamıştı. Meleklerin böyle bir büyüklük taslama olayı var mı? Yok. Ona ibadet etmekten büyüklük taslamazlar ve yusabbihunehu ve onu tesbih ederler. Ve lehu yescudun ve onun için secde ederler. Bu secde ederlerin manasını ister bildiğimiz secde olarak kabul edelim, ister itaat manasına kabul edelim. Onun için itaat ederler manası oluyor. Yani ama iblis ne yaptı? İtaat edenlerden olmamıştı da itaat etmemişti Allah'ın emrine.
O yüzden de o Rabbinin emrinden çıkmıştı itaat etmediğinden dolayı da ve onun cin olmasından dolayı da Rabbinin emrinden çıktığını Kehf suresi 50. ayette biraz önce de gördük. Ama melek olsaydı meleklerde tekebbür etme özelliği var mı? Yok. Kulluk etmekten asla onlar ne yapmazlar? Tekebbür etmezler, büyüklük taslamazlar. Ama iblis büyüklük tasladı. Emre itaatsizlik etmekle. Ve yusabbihune ve ona tesbih ederler. Ve lehu yescudun ve ona secde ederler. Şeklinde bunları hepsini bir arada düşündüğümüz zaman iblisin o emir kendisine işte Adem için secde ediniz emri kendisine de verilmezden evvel aslında hem kafirlerden olan birisinin olduğunu görüyoruz hem de cinlerden bir fert olduğunu görmekteyiz. Durum benim tarafımdan bu şekilde algılanmaktadır. Sizlerin onayına sunuyorum. Kabul edenler ya da etmeyenler, etmeyenlerin etmeme sebebi şeklinde de fikirlerinizi söyleyebilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.